Merhabalar arkadaşlar. Masal ötemiz sonsuz olsun. Zehra Güney ben, selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, Refik Korkmaz eğitimleri uzmanıyım. Her üç modülünün de uygulayıcısı ve eğitmeniyim. 18 Nisan ila 17 Mayıs arasında Almanya'da Frankfurt'ta bulunacağım arkadaşlar. Frankfurt'taki arkadaşlara ve yakın çevresindeki Mainz, Wiesbaden, Mannheim, Hanau gibi yakın çevresindeki arkadaşlara da buradan selamlar, sevgilerle duyurulur. Arkadaşlar, benden Refik Korkmaz eğitimlerini yüz yüze almak isterseniz ya da özel danışmanlıklar almak isterseniz bunun için bana yazan arkadaşlarım vardı, eski öğrencilerim vardı. Hepinize buradan duyurulur. Yüz yüze eğitim ve yüz yüze danışmanlık için bir aylığına Frankfurt'ta olacağım. Şimdiden kayıtlarınızı yaptırın lütfen çünkü zaman çok çabuk akıp geçiyor. Telefon numaram Almanya için +49 178 651 25 40. Tabii ki Türkiye telefonumdan da bana her zaman ulaşabilirsiniz. +90 532 164 61 13. Selamlar, sevgiler.